Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayının sonuna gelmişken neleri sevdim, neleri sevmedim, neleri bayılarak kullandım, stokladım, nelere hiç elim gitmedi, asla bir daha kullanmam dedim. Bazı ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Sadece Kasım ayında kullandığım ürünler değil tabii ki, birkaç aydır burada biriktiriyorum sizinle paylaşmak istediğim ürünleri. Her ay ya da birkaç ayda bir bunu paylaşmak istiyorum sizinle. Kasım'da bu değerlendirmenin ilki olduğu için Kasım ayı değerlendirmesi diyebiliriz. Kutuya elime atıyorum ve ilk gelen ürüne başlıyoruz. Bakalım neleri çok sevdim, neleri hiç sevmedim birlikte göreceğiz. İlk olarak en üstünde Arkonem kremin vücut kremi, vücut ve el kremi olarak mı geçiyor bu? Şöyle bildiğiniz dibini sıyırdığım, çok beğendiğim bir krem çünkü. Nemlendirmesini hoşuma gidiyor. Yüzümde kullanmıyorum, yüzde de kullanılıyor mu bilmiyorum ama ben daha çok böyle dirseklerimde, bacaklarımda, vücuduma kullanıyorum. Nemlendirmesini çok seviyorum. Bitti. Aynısını almadım. Bu Hindistan cevizlisi. Şimdi de bademlisini aldım. Onu da beğendim. Bundan daha hafif kokuyor. Eğer çok parfümlü şeyleri sevmiyorsanız başkalarına bakabilirsiniz ama Hindistan cevizi kokusunu çok sevdiğim için bu kremi çok severek kullanmıştım. Ben şunu sushi'ye vereyim de bununla oynasın. İkinci ürünümüz Bioderma'nın bu Sensibio miseler suyu. Çok sevdim. Birazcık var aslında. Tamamen bitmedi ama yakındır bitmesi diye bu videoyu dahil etmek istedim. Bu miseler suyu çok seviyorum ama son zamanlarda daha çok suya dayanıklı maskara kullandığım için yağ bazlı temizleyici tercih ediyorum daha çok. Bir de bir Isana'nın yağlı yağ bazlı temizleyicisi, direkt yüz temizleme yağını kullanıyorum. Onunla çıkartınca böyle hem daha pratik geliyor bana şu sıralar. Elim daha çok ona gidiyor ama bu da çok beğendiğim miseler sulardan biri. Hassas ciltliyseniz özellikle tavsiye ederim. Memnun kalacağınız ürünlerden biri. Bitince hemen alacak mıyım? Şu an yağ bazlı temizleyici kullandığım için, bir de Garnier'in de çift fazlasını kullandığım için onlar bittikten sonra tekrar bunu alabilirim. Sırada içinde hiç kalmadığı için şöyle boş. Bu gratislerde satılan Setua Clean and Simple lekelere karşı sivilce bandı. Bu en güzel kullanım alanı aslında. Şu an yanak bölgemde daha çok maskeden dolayı sivilce çıkarttığım zaman maskeyle sivilcem temas etmesin diye, daha çok böyle sürtünmesin, tahriş etmesin diye sivilcenin üstüne yapıştırıyorum. Kurumasına da yardımcı oluyor. Ya da işte elim gitmiyor, kazımıyorum, kabuğunu kopartmıyorum iyileşmeye başlayan bir sivilce ise. Çay ağacı yağı ve salisilik asit içeriyor. Tek başına sivilce lekelerini açıyor diyemem. Öyle bir etkisini gözlemlemedim. Ama maske kaynaklı tahrişi azaltmada gayet başarılı bir ürün. Bundan iki kutu, hatta belki de üçüncü kutuyu almışımdır. Tam hatırlamıyorum ama bir kutudan fazlasını kullandım ben bu üründe. Sırada çok az kaldı aslında, bu da bitmedi ama Wet n Wild'ın Impossible makyaj bazı çok beğendim. Çok çok beğendim. Şu an hatta ben bunu stoklamalıyım aslında. Silikon içermeyen silikon yapıda böyle çok güzel bir baz. Makyaj videolarımı izlediyseniz birçoğunda <laughs> kullanmış olabilirim Wet n Wild bana bu PR gönderisini yaptıktan sonra. Bunun gratis'te bir fiyatına bakayım. %50 indirimdeyse mutlaka alırım. %40'sa da alınır hatta ama her şeyi artık indirimde almaya çalışıyorum. Henüz bitmemişken de indirime girince alacağım makyaj bazlarından biri.
Ama bunu son saç bakım videomda göstermiştim. Gliss'in Schwarzkopf Gliss Sun Protect sıvı saç kremi bitti. Herhalde bu limited edition bir ürünse, sadece yaz için çıkarıldıysa şu an bulamayabilirim. Ama başka da kullanıyorum. Yine sevdiğim ürünlerden biriydi. Bulursam tekrar alabilirim. Özellikle yazın kokusu çok güzeldi. Bayılarak kullandığım ürünlerden biri. Aynı üründen iki tane mi koymuşum? Hayır, ama aynı marka olunca ikisini aynı zannettim. <laughs> Ters tutuyorum. Celenes benim en sevdiğim cilt bakım markalarından biri. Hatta bugüne kadar paylaştığım tüm cilt bakım videolarımda jel olarak Selenes'i gösterdim diye düşünüyorum. En son ne zaman cilt bakım videosu paylaştım onu da güncelleyeceğimi söylemiştim. Şu an Celenes kullanmıyorum. Nedenine gelirsek şu an aslında çok fazla maske kullanmaya başladığım için maske kaynaklı sivilcelerim artmaya başladı. O kısımda Celenes bana yeterli gelmedi. Bendeki karma ciltler için, yağlı ve karma ciltler için olan miseler suyu da güzel ama jeli kadar memnun kaldığımı söyleyemem. Güzeldi. Jeliyle kıyasladığımda jeldeki performanstan daha memnundum. Garnier'yi daha çok seviyorum. Bioderma'yı daha çok seviyorum, öyle söyleyeyim, ama yine de bitirmişim. Jelde eğer çok büyük bir problem yaşamıyorsanız, diyelim aktif sivilceleriniz yok ya da sürekli işte siyah nokta probleminiz çok fazla yok. Sadece yağımı dengelesin, işte cildimi kurutmadan temizlesin ki bu çok çok önemli. Genelde biz yağlı karma ciltler daha çok böyle cildimizdeki yağ arınsın diye daha fazla cildimizi kurutan jeller seçiyoruz, temizleyiciler seçiyoruz ki bu yaptığımız büyük yanlışlardan biri. Celenes yağ dengesini çok güzel ayarlıyordu ama hiçbir şekilde de cildimi kurutmuyordu. Gayet uygun fiyatlı, indirime de giren bir marka. İçeriği güzel. Her zaman dediğim gibi bana iyi gelen bir şey size iyi gelmeyebilir. Cilt bakımında deneme yanılma yöntemi çok önemli. Bakılabilir ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir ürüne geliyoruz ki sadece herhalde bunun tek marka makyaj videosunda kullandım. Daha sonra tekrar denedim. Hiçbir etkisini görmediğim için kullanmamayı tercih ettim. Ve bu ürünü çok seviyorlar. Çok fazla öven var. Nesi övülüyor anlamış değilim. Essence'ın Sun Club Matte Bronzing Powder Lighter Skin. Yani açık renk için olanı 01 natural rengi bendeki. O videoda belki de ıslak kalmıştı fırçam diye şimdi tekrar deneyeceğim. Öncelikle şöyle bir parmağımla deneyeyim. Şurası belki de evet ıslak kaldığı için orası biraz böyle taşlaşmış bile olabilir. Ama asla renk vermiyor. Mükemmel bir kokusu var. Plajdasınız, tatlı tatlı böyle bir şeyler yiyip içiyorsunuz. <laughs> Öyle güzel bir koku. Piña colada gibi. Çok güzel bir koku. Ama bakın kaç saniyedir. Bu. Çok fazla ovaladığımda bu. Yani bu bir bronzer rengi değil. Şöyle bir renk. Hiç sevdiğim bir şey olmadı ama atmak da istemiyorum. Ben ne yaparım bunu? Far olarak kullanabilirim. Sürüyorum. O kadar fazla fazla sürmem gerekiyor ki. Birazcık da olsa renk verebilmesi için. Bu çok gereksiz bir ürün bence. Herbaderm'in saf C vitamini L-ascorbic asit, L-ascorbic asit %10 içeren şu serumunu. Bu çok sevdiğim ve ilk defa kullandığım, başka da C vitamini serum kullanmadım. İlk ve son <laughs> kullandığım C vitamini serum.
Şu an için cilt bakım rutinimde bir C vitamini serum yok. Renk eşitleyici olarak farklı bir ürün kullanıyorum şu anda. Ama bu kullandığım dönemde güneş koruyucuyla birlikte kullandığım için belki de etkisini gördüğüm, sevdiğim ürünlerden biri olmuştu. C vitamini kullanmak bu ince kırışıklıkların önlenmesinde, var olan kırışıklıkları da biraz olsun açmaya yardımcı oluyor. Tek başına değil, C vitamini kullandığınızda mutlaka güneş koruyucuyla desteklemeniz gerekiyor. Güneş koruyucu her daim kullanmamız gerekiyor zaten. Bu da sevdiğim ama şu anda rutinimde yer olmadığı için stoklamadığım ürünlerden biriydi. Sırada bir renkli kozmetik ürüne devam edeceğim. İlk başta çok sevdiğim, elimden düşürmediğim, sonra rengi inanılmaz bir şekilde değişen bir üründen bahsedeceğim. Kameraya yansıyacak mı bilmiyorum ama evet, bayağı buraya da koyu yansıdı. Wet n Wild'ın bu Tint Hydrator renkli nemlendiricisi ya da fondöteni. Ben renkli nemlendirici diyorum çünkü çok ince ama çok beğendiğim ürünlerden biri. Böyle yapısı, dokusu, duruşu, ciltte dağılması, her şeyiyle mükemmel bir üründü. Bir kere içinde hyaluronik asit var. Bu sebeple de çok seviyorum. Düşükten ortaya kapatıcılık diyor kendisi ama benim için orta, hatta ortadan yükseğe kapatıcılık gibi çok yeterli bir üründü. Sadece rengi çok koyulaşmaya başladı. Bitmedi bu, bitenlerden değil. Ama çok sevdiğim, elimden düşürmediğim ürünlerden olduğu için göstermek istedim. Rengi bayağı bana koyu kalıyor. Bir açık rengi light'tı sanırım. Onu mutlaka alacağım. Özetle cildi çok güzel nemli tutuyor. Renk eşitliği sağlıyor. Aynı zamanda vegan bir ürün. Eğer buna dikkat ediyorsanız, önemliyse sizin için seveceğinizi düşünüyorum. Buna da bakabilirsiniz. Ellerimi temizledim, geldim. Kutuda aynı ürünün iki tane ambalajını koymuşum. Demek ki çok seviyorum. Şu anda cilt bakım rutinimin vazgeçilmezi. Şu anda dediğim aslında ikinci şişesindeyim. O yüzden birkaç aydır kullanıyorum. The Purest Solutions'ın arbutin ve hyaluronik asit içeren aydınlatıcı serumu. Çok sevdiğimden bahsettikten sonra özetle ne işe yaradığını da söyleyeyim. Arbutin ciltteki renk eşitliğinin giderilmesine yardımcı oluyor ve düzenli kullanımda cildinize parlaklık kazandırıyor. Ve gerçekten bunu sağlıyor. Bu serum bunu dediğini gerçekten yerine getiriyor. Tek başına bu yapıyor diyemem. Hiçbir ürün mucize ürün değil. Her zaman olduğu gibi güneş koruyucu kremini de destekliyorum. Ve gerçekten çillerimin bile rengini açtığını söyleyebilirim. Bu amaçla kullanmıyorum kesinlikle ama cilde eşitlik sağlamada çok başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Cilt bakım rutini çekeceğim. Orada daha detaylı bahsederim. O yüzden şimdi bunları kenara koyuyorum. Ve sıradaki ürün benim yıllardır sürekli kullandığım, sürekli stoğunun bende bulunduğu, indirime düştükçe, özellikle artık fiyatları çok fazla arttığı için deodorantların indirimde gördüğümde stokluyorum. Rexona'nın Shower Fresh. Gerçekten duştan çıkmış ferahlığı veren bir deodorant. Beğeniyorum. Sürekli de bunu kullanıyorum. Güneş koruyucu, güneş koruyucu dedim. Bunu <laughs> yazdan beri atmamışım, sakladım. Bu Gratis'in Benri matcha çayı içeren rahatlatıcı etkili 50 SPF güneş koruyucu losyonu. Bunu çok beğenerek kullanmıştım ben. Çok memnundum. Sadece yanlış hatırlamıyorsam bunu arbutinimden sonra uyguladığımda biraz böyle topaklanma olduğu için Yüzümde değil, sonra vücudumda kullanmaya başlamıştım diye hatırlıyorum ama bitirmişim zaten. Bitik. Şu an başka bir güneş koruyucu kullanıyorum. Arada deniyorum, değiştirmek istiyorum farklı farklı güneş koruyucularını hani sizlerle paylaşmak istediğim için. Şu anda kullandığım ürünü de aslında daha önce bir kutusunu kullandım ama kesip içindekileri böyle bitirene kadar kullandığım için burada yok. O ürün de Garnier Amber Solar hassas ciltler için olan 50 SPF güneş koruyucu sütüydü. Çok çok memnunum. Yine onu kullanıyorum. Şu üründen bahsediyorum. Şu an dolu. Bu benim ikinci şişem ve yaza kadar bana yeterli olur. Çünkü şu anda sadece boynuma, yüzüme, hani şu kısma <laughs> kullanıyorum. Çok çok memnunum. Hassas ciltlerinde bakmasını öneririm bu ürüne. Arbutin'in şişesini de buldum. Sadece kutusunu değil. Bu arada 4 Temmuz'da kullanmaya başlamışım. İlk şişesi bu. İkincisine de Ekim'de başladım. Çünkü bu bayağı gitti bana. Çok fazla saç ürünü görüyorum. Yine birkaç şişe. Bunları hep birlikte bir şöyle göstereyim. Şunlar. Sırayla başlayalım. Elime ilk gelen L'Oreal Elseve Dream Long serisinden. Bu mükemmel düzleştirici serum olarak geçiyor. Kuruttuktan sonra kabarmasını önlemek için ya da düzleştirici yaptıktan sonra yine o elektriklenmeyi önlemek için gerçekten çok başarılı olan serumlardan biri. Sadece onarıcı özelliği diye bir şey yok. Ben ilk o niyetle kullanmaya başladığımda bir faydasını görmedim diye düşünüyordum. Ama şekillendirdikten sonraki o kabarmayı önlemek için kullandığınızda seveceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ama şey değil yani, böyle bu ilk reklamları çıktığında işte saçı biraz böyle düzleştirdim, aa daha uzun gösteriyor, öyle reklamları vardı. Komik. Sadece komik, öyle bir etkisi yok. Ama elektriklenme karşısında başarılı. Onun dışında bir gratis ürünü olan Inecto'nun Hindistan cevizli olan bu tabii ki. Güzel bir yağydı. Sadece benim saçım yazın kurtarılamayacak derecede yıprandığı için pek yeterli gelmemişti. Ben bunu ilk defa kullanmadım. Şuralarında kumlar kalmış. En son plajda kullandım herhalde. Ben bundan kaç şişe kullandığımı hatırlamıyorum. Çünkü ilk kaç yıl önce kullandım onu da hatırlamıyorum. Bayağı severek kullandığım ürünlerden biriydi. Eğer saçlarınız çok yıpranmış değilse kokusu da bence güzel. Sadece bazen durduktan sonra eğer güneşte bırakırsanız kötü kokuyordu. Mesela bu kötü kokarak bitmemiş ama kullandığım bazı Inecto yağlar böyle zamanla çok sararmıştı ve kötü kokmaya başlamıştı. Bu da saçı onarmaya yardımcı olan, fiyatı çok artmamış olan hala nadir ürünlerden biri. Inecto'dan sonra fiyatı bir tık arttırıyoruz ve <laughs> OGX'in bu yine Coconut Milk olan Hindistan cevizi kokulu serumu. Bu da kırılma karşıtı. Bu ürün gerçekten çok iyi, diyecek bir şey yok. Sadece saçı ağırlaştırıyor. Eğer böyle diplere doğru getiriyorsanız getirmeyin. Gerçekten sadece ihtiyacı olan kısımlarına sürün. Dipten itibaren kuruysa da Bilmiyorum, getirmeseniz <laughs> daha iyi olur çünkü kafanızda ağırlaştırabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çok çok yıpranmış saçlara inanılmaz iyi gelir ve toparlar. Belki şu an kullansam daha iyi olur çünkü son boyamadan sonra, <laughs> son boyama diyorum ama boya falan kalmadı bu arada. Bu konuyu hiç açmayalım. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Belki de şu an buna ihtiyacım olabilir. O derece toparlanması <laughs> gerekiyor şu anda. OGX zaten sevdiğim bir marka, şampuanını hala kullanıyorum. Bunun değil ama mavi şampuanını hala kullanıyorum. Ve favorilerim sona kaldı. Allah Allah, bilerek de yapmadım yani. Urban Care'in aloe veralı saç serumu. Şu an yine bunu kullanıyorum. Sürekli sürekli kullanıyorum. Tıpkı Rexona deodorant gibi bunu da sürekli indirimde gördükçe stokluyorum. Çünkü fiyatları bayağı hızlı bir şekilde artıyor. Yakında çok daha fazla da artacak. O yüzden alabildiğim kadar indirimde gördüğümde alıyorum. Saçlarım çok iyi anlaşıyor. Çok iyi geliyor saçlarıma. Kokusunu da çok beğeniyorum. Hani beslenme, genetik apayrı, onların etkisini saymıyorum bile ama ekstra kullandığım ürünler olarak da bence saçımın parlaklığı kesinlikle Urban Care Pure Coconut saç serumu sayesinde. Birazcık sonlara geldik sayılır. Kutunun dibi gözüktü sonunda. Renkli kozmetikle devam ediyorum. Bu da yine PR gönderisinin içindeydi. O gönderi olmasa ne kullanacaktım acaba? Wet n Wild'ın Browsessive isimli kaş jeli. Çok güzeldi. Çok memnun kaldım. Blond rengini aldım. Şu an kaşımda da o var. Blondu var. Pek anlaşılmıyor blondluğu. O da güzel uyum sağladı. Bu brown'du bana gelen. Gerçekten çok beğendiğim için henüz bitmeden diğerini aldım. Böyle siz de daha doğal doldurulmuş kaş seviyorsanız, biraz da böyle sabitlensin istiyorsanız, hem doldurup hem sabit kalsın kaşlarınız istiyorsanız maskara olarak bakabilirsiniz, sevebilirsiniz. Browsessive, obsesif olabilirsiniz. <laughs> Çok güzel bir ürün. Sırada bir el kremiyle devam ediyoruz. Norveçli balıkçıların sırrı Neutrogena el ve tırnak bakım kremi. Bu krem çok çok güzel nemlendiriyor. Zaten Neutrogena'nın nemlendirici etkisinden bahsetmeme gerek yok bence. Eğer bu şeylerden yoksa sizde, Mara mıydı? Mara olması lazım. Anlatabilsem. Manikür pedikür peelinglerinden yoksa şöyle yapa yapa <laughs> adı gelmedi bir türlü aklıma. Bence bu kremle de, yani onlar gibi tabii ki peeling etkisi değil ama hem ellerinizi yumuşatsın, nemlendirsin hem de tırnak etlerinize bakım yapsın, nemlendirsin istiyorsanız, bir üründen bunu bekliyorsanız bence o ürün bu ürün. Şimdi göstereceğim ürün bitmedi, hatta yeni aldım ama bunun diğerini aylarca sürekli olarak kullandığım için göstermek istedim. Bunu farz edelim ki oymuş ve bitmiş. Bu Beaulis'in Closet kapatıcısının 130 numara porselen rengi. Bende 132 Pale Almond vardı. Bir açığını tercih etmek istedim bu sefer. Çünkü Pale Almond biterken böyle birazcık oksitlenmeye başlamıştı ama 6 ayın sonunda. Kapatıcıların ömrü 6 aylık, en azından bunların öyle açıldıktan sonra. İnanılmaz beğendiğim bir formülü var. Çok güzel bir şekilde sabitleniyor. Hemen dağıtmanız gerekiyor.
Çizgilere dolması birazcık gözaltı kuruluğunuzla, nasıl nemlendirdiğinizle alakalı. Hem kapatması hem gözaltınıza aydınlık bir görünüm vermesi hem de fiyatıyla çok başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. O yüzden tekrar aldım. Mutlaka bakın, cildinizle uyarsa stoklayacağınıza eminim. Bu kadar söylüyorum. Şimdi bittiği için çok üzgün olduğum bir ürüne geliyorum. Benefit'in The Professional makyaj bazı. Bugüne kadar kullandığım abartısız en iyi, en güzel baz. Yeri çok ayrı. Ama artan fiyatlar sebebiyle bilmiyorum bir daha ne zaman alabilirim. Cildinizin üstüne resmen incecik bir kadife tabaka seriyor. Öyle bir makyaj bazı. Keşke bu kadar pahalı olmasa ülkemizde diyorum ve vedalaşıyoruz. Şimdi sadece bir iki kere kullandım. Bir kere yine videosunda kullandım Essence'ın. Bu arada Essence'ı da çok gömüyormuş gibi olmak istemem. Sevdiğim ürünleri var. Maskarası çok başarılı. Dudak kalemleri çok başarılı. Glosslarına bayılıyorum. Hatta eskiden fondötenimi de Essence'dan kullanıyordum. Çok çok önceden köpük fondöten kullanıyordum. Ama bu ürün berbat bir ürün. Kesinlikle <laughs> almamanız gereken bir ürün. Kırmızılık giderici, renk eşitleyici özelliği olan corrector bir baz. Corrector artı gözenek küçültücü makyaj bazı. Söylediklerimin hiçbirini yapmıyor. <laughs> Üstüne sürdüğünüz ürün böyle silgi gibi topaklanıyor. Gerçekten kötü. Aslında yeşil ama böyle corrector'lı olabilmesi için bunu dağıttığımda ten rengine dönmesi lazım hafiften. Hiçbir şey olmuyor. Böyle. Çok kötü. Çok çok kötü. Evet, bu da yine uygun fiyatlı ama bence 1 lirayı bile, bir kuruşu bile hak etmiyor kesinlikle. O yüzden kimseye tavsiye etmiyorum bu ürünü. Ve çok sevdiğim bir ürünle kapanışı yapıyorum. The Purest Solutions'ın Niacinamide ve Zinc içeren serumu, çinko içeren serumu, doğru okunuşuyla Niacinamide daha doğrusu. Niacinamide cilt bariyerini güçlendirmeye yardımcı olan bir içerik. Tahriş olmuş cildinizi toparlamaya yardımcı olan bir içerik. Zinc'le birlikte de, çinko ile birlikte de hem koyu lekelerin açılmasına yardımcı, sivilce izlerini geçirmeye yardımcı. Bunda gerçekten çok iyi. En büyük etkisini bunda gördüğümü söyleyebilirim. Böyle artık böyle oynarsınız da o sivilce bir kahverengi, kırmızı arası bir iz bırakır ya. Onları hızlı iyileştirmede çok iyi. Çok beğendim ve bunun da ikinci şişesini kullanıyorum. Detaylı olarak tüm gördüğüm faydalarıyla cilt bakım rutinimde paylaşacağım en kısa zamanda. Umarım gösterdiğim ürünlerden denemek istediğiniz, yorumu merak ettiğiniz ürünler olmuştur. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.